Báilame, muévete, sedúceme y siénteme, bésame. Cuéntame al oído, ven y muévete conmigo en la oscuridad. Te haré brillar. Báilame.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Söyle Gizem, çok merak ediyorum.
Konseptin ne?
Konseptin ne?
Ben oyuncak mağazasında bir Barbie'yim.
Evet, olsaydın asla almazdım zaten.
Ve Aslan diye çok tatlı bir kıza hediye alıyorlar beni.
Seni. Kim hediye alsın isterdi?
Bana alıyorlar işte.
Bu Aslan'a hediye olacak bu arada. Prensese.
Biz kavga ettiğimizde benden özür dilemek için sana Barbie alacağım demişti.
Evet, küçük bir açıklama yapmak istiyorum.
Üzerindeki yazıyı da söylesin.
Durun ya, bir yorum yapacaktım.
Ben açıklamamı yapayım.
Yap yap.
Kesinlikle hiçbir kadını dış görünüşüyle yargılayacak birisi değilim. Ve Aslı'yı çok seviyorum. İnanın ki yani onun...
Ben de hiç öyle biri değilim. Hiç yargılamam.
Evet. Onun kilolarıyla dalga geçecek birisi değilim.
Maradona.
Sadece orada biraz takıştık yani.
O bir iltifat.
Teşekkür ederim.
Hakan Bey, bence Elif bugün giyinmeden gelmeyi seçmiş, tarz olmadığı için yine eskiye dönmemek için kaldığım yerden devam ederim, iyi de kalayım demiş. O yüzden böyle gelmiş.
Kız git iki yaprak koy gel memene bakayım ne olacak. Koş, kapıda ağaç var.
Gizemciğim.
Aslı'yı da araya katmış. Arada Aslı'yı bari affettireyim kendimi demiş.
Kıskanma.
Pazartesi günü böyle mi geldi?
Sen bugün tam kaynana gibisin.
Evet.
Zaten öyle de giyinmişsin ya. Ruhunu ele geçirmiş elbisen.
Yemin ediyorum Mandarin Otel'e böyle giden bir kaynana varsa beni alabilir.
Aşkım gidersin, her yere gidersin de böyle.
Hiç de öyle bir kaynana görmedim.
Ben seni hele bir de mandarinde bu ayakkabıyla görsem, aa bu kadının giyinmekten haberi yok derim.
Gayet güzel, yemin ederim.
Çok güzel ayakkabı.
Bence Elif 40 yaşındaki herkesi depresyona sokmak için böyle giyinir.
Ayakkabı güzel ama kot pantolonuyla mesela şu an.
Gel sen böyle. Bir şey ne söyleyeceksin söyle bakayım.
Onunla alakalı bir şey söylemek istiyorum.
Söyle.
Yandım burada 2 saattir de. Birincisi konseptini bence Playboy malikanesinde herhangi bir şey yapıyor olarak değiştirseydin ve beline pembe bir tül yere kadar ama bağlasaydın kuşakla beraber inanılmaz güzel görünürdü. Niye cık cık cık? Neye cık cık cık?
Çünkü yapmak istediğim şey tam olarak buydu. Benim görmek istediğim Barbie...
Ama bir şey söyleyeceğim. Çocuk mağazasına uygun değilsin ki ağın görünüyor.
Sen hiç Barbie oyuncağın falan oldu mu senin zamanında?
Oldu. Yani senin daha geçmişte olduğu için sen daha az biliyorsundur ama Barbie'lerin böyle peluşları olur, tütüleri olur, etekleri olur.
Böyle topuklu ayakkabı giydirmek istedin mi hiç Barbie'lerini? Şimdi şöyle, bu benim yorumum.
Kuşkonun olmadığı güne denk geldi Esin.
Ben böyle Barbie olmak için böyle işte rengarenk de olabilirdim.
Bu da benim yorumum o zaman.
Tabii ki saygı duyuyorum ama ben kendi yorumumu söyleyeyim. Yani ben böyle hani çok o plastik takılar falan onları da takabilirdim. Ama ben bu benim kendi yorumum. Daha sade ve benim görmek istediğim Barbie kesinlikle bu.
Ama benim görmek istediğim Barbie'nin çorabının ağı olmamalı. Çorabının ağı var ve çok kötü görünüyor.
Orada bir onu özellikle bıraktım. Hani bebeklerin orasında böyle bir ağ olur ya hani.
Güzel cevap veriyorsun ama bence doğru değil bu.
Sence doğru değil ama bence gayet doğru.
Peki, peki.
Çünkü benim planladığım şeye tamamen uyuyor o yaptığım şey.
Peki. Sen mutluysan şu anda benim söyleyecek hiçbir şeyim yok.
Hoş geldin.
Ben yorum yapabilir miyim?
Bu arada güzel yorumlar yapıyorsun, sevdim.
Bu arada ben böyle Barbie gördüm çünkü Barbie bebeklerin böyle kıyafetleri oluyor yanında. Hani bu şekilde onu sen kendin giydiriyorsun, ayakkabısını, küpesini falan. Evet, elindeki gibi. Ben seni çok yani güzel olmuş, farklı olmuşsun en azından.
Ben de. Evet, farklılık görüyoruz en azından.
Ayakkabıların, o çorapların, fırfırları falan, küpelerin.
Evet, çok güzel.
Ben seni bugün beğendim.
Çok Evet, kesinlikle farklılık var.
Güzel olmuşsun. Konseptini de sevdim.
Teşekkür ederim. Yani şöyle bir şey var. Zaten pazartesi günleri bizden normal giyinip gelmemizi beklemiyorlar. Artık farklı şeyler istiyorlar.
Evet.
Ve ben bugün yani alışveriş yaparken dün öyle bir anda ilham geldi. Böyle bir şey yapmak istedim ve kendimden de memnunum. Gayet de
Muazzamsın. 25 lira taş çıkartırsın Elif.
teşekkür ederim tatlım.
İlham mı geldi? Hadi git bakalım ne diyecekler ya.
Evet, ilham geldi.
Gel.
Gel.
Buyurun.
Ne haber?
Ojelerimi görmeyin olur mu? Silmeye baktım olmadı.
Bakayım. Şimdi görme dedim, görmüyordum. Beni zorla baktıracaksın. Bakacağım. Aç. Gri mi o?
Pembe sürdüm üstüne de o yüzden.
İşte Barbie böyle bir tırnak taktı.
Green üstüne pembe mi sürdün?
Hı?
Böyle Barbie olabilir yani şey tırnaklı.
De şu an çok memnunum. Daha yok, siyahın üstüne sürdüğüm için gri gibi oldu ama pembe oje aslında.
Simli simli gri galiba. Atıyor mu?
Silme...
Gri ve pembe çok yakışıyor bu arada. İki renk.
Ben buradan onları simli gri gibi görüyorum. Öyle görmeye devam edeyim. Ne dersin?
Evet öyle.
Okey, tamam.
Sen de böyle görüyorsun.
Hı hı, ben de böyle görüyorum.
Çevir bakayım bebeğini bir.
Öyle şey oluyor ya.
Ne yazıyor bakın?
Şimdi Elif.
Stilim sensin.
Ay ne güzel bir hediye düşünmüşsün prenses için. Bravo. Bir özür.
Ben de kız, gerçekten bir şey söyleyeyim size, ben kız kardeşimin Barbie'lerine elbise dikiyordum biliyor musunuz? Hep çok gülüyorum böyle, yok işte şeyler, 5 yaşında piyano çalıyordular.
Ben biliyorum onu.
5 yaşında yürüyemiyor, konuşamıyordun da piyano mu çalıyorsun böyle hani hep oraya dayanır ya. Evet ben 5 yaşında değildim ama ilkokul 2'de falan dikiyordum yani.
Ben zeytinyağının böyle kapakları vardı.
Annemden gizli.
Ondan ayakkabı yaptığımı hatırlıyorum.
Annem bana kızıyordu, anneme göstermeden odamda saklanıp duvarla yatağın arasına giriyordum. Git annem top oyna diyordu bana, ben dikiş dikiyordum. <laughs>
İşte ondan dolayı Hakan Akkaya oldu.
Aynen. Şimdi Elif, bir kere cesaretinden dolayı tebrik ediyorum seni. Şu kılıkla pazartesi kimse gelmemişti bugüne kadar. Bir Barbie olasın gelmiş, acaba böyle bir konsept gelir mi bana diye bu <laughs> programda gelmeyeceğini bildiğin için de serbest günde böyle bir akıllıca bir hareket yapmışsın.
Ben dedim yapayım en azından.
Baktığım zaman zaten senin fiziğinle ilgili hep güzel yorumlar yapıyoruz. 40 yaşında böyle bir fizik çok güzel.
Senin yaşına gelince bakalım ben de böyle olacak mıyım?
Teşekkür ederim.
Böyle bir konsepte tamamen, yani bu Barbie konseptine tamamen uygunsun benim için.
Çevir bana şunu.
Çoraplarına bayıldım.
Önüne koy.
Ayakkabıların çok tatlı. Senin yüzünden konuşamıyorum ki, çok konuşuyorsun.
Ha, evet.
Dır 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 araya giriyorsun, konuşamıyorum. Ondan sonra üzerindeki o body'msi <laughs> şey güzel.
Yalan. Badimsi.
Ben seni konsepte göre çok tatlı buldum. Yani 40 yaşındaki bir kadının bu suratının bile Barbie'ye bu kadar benzemesi enteresan değil mi ya?
Evet.
Elif işte dedi, sana demedik mi biz bu kalemun gibisin diye?
Kız dün evde konuşturmadılar mı seni?
Konuş aşkım.
<laughs> Hafta sonunda Ivana konuşamamıştı, dün de ben konuşamadım.
Konuşun. Biz çenemiz düştü, yapacak bir şey yok.
Ay kocalarınızı arayacağım, bu kadınları serbest bırakın evde diyeceğim.
Güzel, beğendim ben seni.
Ah çok şükür.
Teşekkür ederim. <laughs> Güzel puan vereceğim sana. Yani çok güzel değil de güzel.
Oh. Ay, ağzından kerpetenle laf alıyoruz aslında bugün.
Hakan. Halbuki bir de acelem var.
<laughs> Yaydıkça yaydı, yaydıkça yaydı.
Çıkması gereken bebeğim.
Buyurun Ivana Sert.
Hakan, ne yapalım şimdi?
Ha.
Yorumu beraber yapalım.
Yapalım. Çok güzelsin. Kendine mutluluklar.
Kendi mutluluklar, kendi hakikaten.
İnşallah, inşallah.
Ben kendi için bilmiyorum ama bizim kameralarımız diller uzadı, dil uzadı yani yere kadar.
Niye?
Bakar mısın?
Abdestleri bozdun hep.
Yani hepsi yani şeydi birbirine işi şeyde artık
Altının abdesti bozulmuş görüyorum. <laughs>
Altıya sevgiler.
doğru düzgün yapamıyorlar artık seni görünce böyle.
6 numaranın abdest gitti.
Bak bak bak. Keşke görseydiniz sevgili izleyiciler neler var burada. Cesaret için, farklı bir şey yaptığın için fikrini destekliyorum.
Nereye açmış ki?
Güzel bir kadınsın. Kim tutar seni ya?
Teşekkür ederim.
Hadi puanlarımız tutsun onu.
Teşekkür ederim.
Haydi bakalım.
7.
8.
Tombul bir 8. Teşekkürler.
Ay.
Elif yine mi takım kuracaksın?
Ha?
Elif'e diyorum yine mi takım kuracaksın?
Yine mi?
Takım takım Hakan Bey.
Yine mi takım kuracak?
O hiç belli olmaz ya.
Alt takım.
Hakan Bey, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Hadi koş Nil, koş.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, yorum yapmak isteyen var mı? Söyleyin.
Buse, sendeki bu değişim gerçekten benim çok hoşuma gidiyor. Yani şu an yani ilk geldiğin zamanki halinden o kadar farklısın ki kullandığın parçalar çok değişti ve ben sana çok yakıştırıyorum bu tarzı.
Teşekkür ederim.
Her şeyi dinliyor. Her söyleneni dinliyor. Aslı da öyle, Buse de öyle.
Profesyonel insanları
Keşke oversize'da böyle gelseydin.
Evet.
Dinleyen zaten iyi puanlar alıyor bizde.
Ama hep dinliyor, her şeyi dinliyor.
Evet.
İlk günden beri.
Bir kişiden...
Akıllı bir yorum almak istiyorum.
evet,
Ben saçlarını sevemedim. Bir de göğüs dekolten çok mu fazla, yani çok mu açık? Ondan emin değilim. Bir tek saçlarını beğenmedim. Böyle öne doğru düşmüş falan.
O kadar dekolte de olsun aşkım ya.
Tamam, genel olarak güzel gözüküyorsun.
Bence sadece büstiyerin danteli yanlış. Farklı bir şey olsaydı daha iyi dururdu.
Gözükmüyor çok fazla zaten.
O kadar. Buyurun. Buse.
Nazar değdi ya. Ayakkabım.
Hoş geldin Buse. Nerede gidiyorsun böyle bakalım?
Kız arkadaşlarımla Wu Bomonti'de kokteyl içeceğiz. Dışarı bölümünde.
Wow.
Wow. Üzerindeki ceket, blazer ceket. Oversize parça aslında. Oversize'e kullanabilirdin bunu.
Çok da iyi olurdu.
Evet. Çantaya bayıldım. Yani şeyde üzerindeki kombin o kadar güzel oturduk ki. İçindeki böyle bir hafif dantel gibi bir şey var. Böyle senin tarzındaki bağırayan bir parça.
Her yerde bir şey.
Ama değişti. Bak eski tarzın da farklı gelme başladın ve çok yakıştı sana.
Teşekkür ederim.
Ben bu tarzını çok beğeniyorum. Maskülen ve Modern görünüyorsun.
Çok iyi.
Teşekkür ederim.
Aslıhan Hanım.
Hoş geldin Buse. Gerçekten botlarını herhalde ben çok güzel <laughs> dedikten sonra ama ilk benim yanıma geldiğinde.
Koşarken patladı şaka gibi.
Ama çok güzel botların. Bugün de inanılmaz güzel gözüküyorsun. Çok beğendim ben. Demek ki sen bu oversize şeyleri, bu maskülenliği de demek ki Bir şekilde o danteli oradan feminenliği de vererek taşıyabiliyorsun.
taşıyor.
Hakan Bey şey demişti ya bana, yapamazsınız. Sana olmaz.
Ama yaptın.
Ben dedim yapabilirsin.
Gördün mü
Evet.
İnandım.
İnandım.
Ben de
Ben de hiç anlamıyorum bu işten. İki verirsen görürsün.
Bak ben sana demiştim ya, senin gibi hani bazen senin gibi kızlar cool olamaz. Bak bugün cool da olmuş.
Tabii ki oldu.
Kız susmayacağım diye. Canım arkadaşım.
Puanımı veriyorum ve susuyorum.
Bir de ben bir cümle kurabilir miyim?
Hayır.
Bir kelim sadece söyle.
Hayır.
Bir yorum.
Sadece bir kelim hakkın var.
tane. Lensin yok yine değil mi?
Yarışmanın başından beri sen konuşuyorsun.
Asla yok. Lense tövbe et.
Ha, bugün asla bana konuşma dedin. Dinliyorum arkadaşımı.
O zaman ben de böyle bir hop yüksek 9.
Teşekkür.
Benden de alçak bir 9.
Ay, al bakalım Buse.
Ya teşekkür
Vay!
Ne alayım? Oh.
ederim.
Buyurun zafer yürüyüşü tek başına.
Hemen zafer yürüyüşü.
Bu tek başına.
Birilerini alabilir miyim?
Tek başına.
<laughs> Alamaz mıyım?